Biz kanalımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz Clash Royale videosuyla. Daha yorum yapan olmadığı için ne çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden Clash Royale'e dikkat devam ediyorum. Biraz yorum yapsanız, abone olsanız mutlu olurum. Ha, olmazsanız da canınız sağ olsun. Görüntülenmemiz iyi, yani 7-6 iyi bence. İlk başladık ama abone, o görenler de abone olursa çok iyi olacak ya. Çok istiyorum böyle biraz. Bir 10-12 tane abone olması çok güzel olur. Sonra da arttırırız biz onları. Biraz siz de gayret gösterseniz yaparız da. Görenler abone olmuyor, beğeni vermiyor, yorum atmıyor. Canınız sağ olsun, ne diyelim artık. Oo, sıkıntı. Üzülüyoruz yani. Ama sağlık olsun, bir şey diyemem. Pekka kuleye vurdu, aldı kuleyi. İki video çekeceğim, saat geç. Siz belki sabahleyin falan izlersiniz ama saat ben de 11-12. Ama biraz abone kasmak için zorla yapıyoruz şu an artık. Yoruma da yazmıyorsunuz ki ne yapayım, hangi deste oynayayım falan. Ne bileyim yani. Yani öyle bir şey.
Sizin misafiriniz benim misafirim söylüyor.
Öyle bir şey arkadaşlar.
Sizin misafiriniz benim misafirim sayılır.
Öyle bir şey arkadaşlar, öyle bir şey yani.
Kenan.
Öyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey. Evde bir gürültü oldu arkadaşlar. Pardon valla. Hakkınızı helal edin size. Biraz şey oluyorsa. Biraz yani ya anladınız işte arkadaşlar. Evdeki dönen meseleler kısacası. Öyle diyelim biz. Yani arkadaşlar abone olmayınca üzülüyorum hakikaten. Biraz beğeni, biraz abone, yorum atsanız bile çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Eğer görenler abone olsa çok iyi olur. Ama abone olmuyor. Ben bir şey demiyorum da olsanız iyi olur yani. Mutlu olurum biraz. Tanıdıklarımdan başka böyle beğenen abone olan yok. Tek tanıdıklarım yapıyor. Onlar da zaten. Yani şey olmasın. 3 taş yaptı. Bir tane daha maça girelim, sonra kapatırım tamamen artık.
Son maçımıza da girelim. Artık bunu da 3 taşla ya da galibiyette kapatalım bence. Hadi bakalım. Bol şans diyelim onlara. Ve Kraliyet Hayaletiyle başladık arkadan. Kraliyet Hayaletiyle devam ediyoruz. Son maçım olacak. Yani gecenin geç saatlerinde abone kasmak için, beğeni almak için yapıyoruz artık yani. Siz de oluverseniz güzel olur ya. Oğlum bu hava fişekçi ne oldu? Her gün oynuyorlar ha. İşte her gün dedim, her maça geldiğimiz oynuyorlar adamlar. Buz büyücüsü al bakayım sen. Aslan parçası da buz büyücüsü. O genelde buz büyücüsünü sevmiyorum da şey olmak için oynatıyoruz. He, siz de görüyorsunuz, abone olmuyorsunuz, o benim şeyimi yapıyor. Yani artık ne diyebilirim. Gece geç saatleri sizin için uğraşıyoruz. Gece 12-11. Siz belki sabahleyin izlersiniz de o başka. Yani görenler yorum abone yapsa çok iyi olur. Zor tutmuyoruz diye yapsanız iyi olur yani. Oo, kraliyet hayatı tek atamıyor. Her neyse son maçımız zaten. Bunu da bir galibiyetle bitirsek. Oo, çift kaleye vurdu bayağı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, çift kaleye alıyordu. Yani biraz abone, beğeni falan olur. Yorum yapsınız. Kraliyet hayaletiyle. Uzaktan genelde. Evet arkadaşlar öyle. Şuna direkt okla atalım yoksa sıkıntıyı büyük çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi 40 dakika 40 saniyenin bitmesini bekliyoruz. Hiç vurmaz o kuleye. İkinci taşı da aldık gibi ama hayır, test arkadaşlar, test. Onu hemen ok atalım. Kraliyet hayaletiyle atağa çıkalım. Tam onu vurması yeter azıcık. Çok az vurur zaten. Hayır, kaleyi alıyordu. Aldılar kaleyi. Şansa bal aldı. Ama bıraktı adam herhalde. Kötü yere attı tese. Bu maçta bize. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.